Olan rakamları farklı tüm 5 basamaklı sayılar ne yapılıyormuş? Yazılıyormuş. Küçükten büyüğe doğru, büyükten küçüğe doğru yazılıyor ve araya artı eksi konulmuş. Ondan sonra S ifadesinin değerini bulunuz. Şimdi şöyle, bu 543, bu da 543. Ne olmuş orada? 21'e 12. 542, 542, 31'e 13. Yani şuralar sıfırlanacak. 21'den 12 çıkaracağız aslında. 21'den 12 çıkaracağız. Ama bu 543 yer değiştirecek yani. Şöyle düşünün. 543, 543 kaç şekilde yer değiştirir? 5, 4, 3, 6 şekilde yer değiştirir. Bunu unutmayalım yani. 21'e 12 gelecek. Yani her bir durum için 6 durum gelecek yani. Burası 31'e 13 gelecek. Ben böyle gittim yani. Ondan sonra 31'e 13. Ondan sonra 32'ye 23 gelecek. Sayılar böyle yer değiştirerek devam edecek yani. Şimdi 2 ile yazacağımız bunlar. 3 ile yazacağımız 2 durum var. Ama 4 ile yazacağımız 4, 1. 1, 4 gelebilir sona. Ondan sonra 4, 2, 2, 4 gelebilir. Ondan sonra 4, 3, 3, 4 gelebilir. Başka var mı? Yok. 5'e bakalım. 5, 1, 5, 2 gelebilir. 1, 5 gelebilir. 5, 2, 2, 5 gelebilir. 5, 3, 3, 5 gelebilir. 5, 4, 4, 5 gelebilir. Böyle düşünüyorum. Burada fark ne olur? 9. Burada fark kaç olur? 31, 18. Burası 9. Burası 27. Burası 18. Burası 9. Burası 36. Burası kaç? 27. Burası 18. Burası 9. Kaç tane 9 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 9'um var. Artı kaç 18 var? 1, 2, 3 tane 18'im var. 27 2 tane var. Bir tane de 36 var. Şimdi bunlar dediğim gibi 5, 4, 3 için burası geldi ya, bunlar yer değiştireceği için 6 durum da oradan gelecek yani. Bunu çarpı 6 yapmam lazım yani. Çarpı 6. Her birisi için 6 durum var. Burası 54, 36 daha. 54, 36 kaç yapar? 90 yapar. Burası 54 yine. Orası yine 36. Orası da 90 yapar. Toplam 180 yaptı çarpı 6. O da kaç yapar? 1080 yapar. Doğru cevabımız ne gelecektir? Denizli gelecektir. Anlaştık. Bir permütasyon tarzında, yani sıralama sorusu.